Herkese selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir Tron bulut madenciliği sistemiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki trx 688 ile alakalı bir video mevcut ve şu anda yenisini çekiyorum. Burada da yine yatırım yapacağız, ödeme alacağız dostlar. Sistemi sizlere detaylıca anlatacağım. Şimdi öncelikle sisteme nasıl kayıt olunur sizlere ondan bahsedeceğim. Sisteme kayıt olmak için açıklama kısmına verdiğim veya yorumlarda sabit olan linkten sisteme giriş yapıp üye olabilirsiniz. Buraya bir telefon numarası, şifre, çekim şifresi, davet kodu, attach kısmına buradaki kodları girip sign up dediğinizde sisteme kayıt olmuş oluyorsunuz. Ben şimdiden home kısmına geleceğim. Bakın burada görüyorsunuz toplam bakiyemiz yer alıyor. İşte burada yatırım ve çekimleri yapabiliyoruz. Mine kısmından da aynı şekilde yatırım çekim yapılıyor. İşte burada toplam yatırdığımız bakiye falan gözüküyor. Onun dışında bakın burada zaten söylüyor. Gentlemen ladies diyor. İşte burada 5 tronla 40.000 tron arası %3 veriyor. 40.000 ile 200.000 arası da %5'lik bir günlük kazancımız var. Yani zaten daha üstünü söylememize gerek yok. Çünkü daha üstüne bir yatırım yapacak kişi olduğunu zannetmiyorum. 40.000 ile 200.000 arası %5 dediğim gibi. Hani bunun üzerinde de ne var diye bakarsak hani 200.000 ile 500.000 arasında da kaç veriyormuş bakalım. %6 veriyormuş. Hani dediğim gibi şimdi ben öncelikle sisteme nasıl yatırım yapılır onu anlatacağım. Sisteme yatırım için deposit kısmına giriyoruz. Investment ve Financial Account kısmı var. Az önce gösterdiğim günlük kazançlar Investment Amount için geçerli. Financial Account'a yatırım yaparsak Invest kısmındaki bakın burada 3-5 tane paketten satın almak için buraya yatırım yapmamız gerekiyor. Ben şu anda buraya yapacağım. Az önceki günlük kazançlar için bir yatırım yapacağım. Buraya yapıştırdım. Hemen 50'yi yazdım şu şekilde. Evet. Çek bakiye yetersiz diyor. Hemen şöyle bir F5 atalım. Tekrardan Tron kısmına geldim. Bunu yapıştırdım. 50 Tron'u yazdım. Hemen cep telefonum bir şimdi kod gelecek. Onu gireceğim. Ardından maili de gireceğim. Şöyle hemen geldi. Yanlış girdik. 977. Hemen maili de giriyorum. Mailin gelmesini bekliyorum şu anda. Evet, mail de geldi. 189 193. Çekim talebimiz alındı. Şimdi ben videoyu durduracağım. Para bulan sisteme yatırım geçtiğinde tekrardan karşınızda olacağım. Dostlar yeniden geldim. Şu anda bakın görüyorsunuz 51 Tron çekim talebimiz gerçekleşmiş. Tamam'a bastım. Sisteme geri döndüm. Şu anda tek yapmam gereken şey burada Recharge Completed butonuna basmak olacak. Bakın şu anda 50 Tron daha yükseldi ve şu anda yatırımımız 100 Tron oldu. Az önce 50 Tron'du. Ayrıca toplam bakiyemize de 50 Tron eklenmiş. Yani biliyorsunuz yatırdığımız miktar toplam bakiyemize de ekleniyor. Şimdi hemen withdraw kısmına gelip buradan bir çekim yapalım. 3 Tron çekebiliyoruz. 3'ü yazdım. TRX yatır kısmına buradaki Tron adresimi yapıştıracağım. Ardından buraya çekim şifremi girip confirm dediğimde sistemden çekimimiz gerçekleşmiş oluyor. Şöyle hemen bir Tron scan'e girip bakalım 3 Tron hesabımıza yansımış mı? Bakın görüyorsunuz 3 Tron direkt hesabımıza yansımış. Hiçbir sorun yok. Sistem şu anda ödemesini yaptı. Sisteme sizlere detaylıca anlatabilirim. Şimdi öncelikle sisteme giriş yaptığımızda bizleri böyle bir kısım karşılıyor. Burada toplam bakiyemiz yer alıyor. İşte burada tüm günlük kazançlar gözüküyor. Bildirim kısmından bildirimleri takip edebiliyoruz. Referans kazancı %10, %5, %3. Yani totalde %18 fakat şu anda düzenledikleri bonusla birlikte %23'e kadar bir bonus alıyoruz. Yani ekstra %5'lik bir bonus alıyormuşuz dostlar.
Onun dışında yatırımlarda investment ve financial olarak ikiye ayrılan bir kısım var. Investment kısmı az önce size gösterdim. Günlük kazançları dahil ediyor. Financial ise buradaki paketlerden satın almak için yatırım yapmamız gereken kısım. Bakın burada mesela 7 günlük %2, 30 günlük %3, 90 günlük %5 veren, 180 günlük %7 veren, 360 günlük %9 veren paketler var. Bunlardan aldığımızda bizlere bu kadar günlük kazanç veriyor. Ardından bu süre bittiğinde de bize ana paramızı geri iade ediyor ve üzerine kar yapmış oluyoruz. Investment list kısmından tüm hepsini toplayabiliyoruz. Bu şekilde bir mantığı var dostlar. Onun dışında çekim kısmına gelecek olursak çekim kısmı da bu şekilde, zaten az önce de gördünüz. Buraya çekeceğimiz tutar, adrese Tron, çekim şifresi, confirm. Main Wallet'tan bu şekilde günlük çekimlerimizi yapabiliyoruz. Yani az önce şu şekilde bakın. Buraya yatırım yaptıysak withdrawal kısmından buradan çekim yapıyoruz. Eğer gelip de buraya yatırım yapıp buradaki paketlerden satın aldıysak gelip Financial Wallet kısmından gelen tüm Tronları anında hiçbir limite takılmadan çekebiliyoruz. Bu arada şu anda ödemeyi de yaptı sistem, görüyorsunuz 3 Tron hesabımıza geldi. Hiçbir sorun yok. Şimdi onun dışında dediğim gibi buraya çekeceğimiz tutar, adres, Tron adresimiz, çekim şifremiz. Eğer referans komisyonları çekmek istiyorsak da buradan çekiyoruz. İşte buraya çekeceğimiz tutar, adres, çekim şifresi, confirm. Bu şekilde bir çekim kısmı var. Onun dışında share kısmımız var. Burada da kendi referans linkimizi görebiliyoruz işte. Kendi referans linkimizi başka insanlarla paylaşabiliriz. Team kısmına geldiğimizde burada kendi referans komisyonlarımızı görebiliyoruz. Onun dışında app kısmında kendi Android uygulaması var sistemin, onu indirebilirsiniz. İşte burada promosyon hesabında ve wallet hesabında ne kadar para var hepsini buradan takip edebiliyoruz. Trading kısmına geldiğimizde de burada her 24 saatte bir kendi referans ve yatırım oranınıza göre bizlere sürekli Tron veriyorlar. Ve bu verdikleri Tronlar sayesinde sistem kapanana kadar sistemden günlük çekimlerimizi rahatlıkla yapabiliyoruz. Bakın şu an mesela ben tüm verdiği Tronları topladım şu şekilde. Bakalım ne kadar olmuş. Bakın 12.199 Tron'um oldu mesela. Şu an hiçbir şey yapmadan Tronlarımı arttırmış oldum. Invest kısmında da burada 5 adet paketimiz var. Zaten az önce de anlattım bunları. Bu paketleri satın aldığımızda bize bu kadar bugün boyunca %2'sini veriyor yatırdığımız miktarın. Ardından 7 günün sonunda ana paramızı da iade ediyor. Hepsini birlikte buradan redeem diyerek toplayabiliyoruz. Share kısmında yine referans linkimiz var. Mine kısmında toplam bakiyemiz, yatırım çekimi buradan da yapabiliyoruz. Ayrıca sistemin support ile iletişime geçmek için buradan basıyoruz. Tron Official Mining burada var, görüyorsunuz. İşte burada toplam yatırımımız, günlük kazançlara. Burada da toplam ne kadar paket satın almışız burada gözüküyor. Team kısmımız burada da var. Profit list kısmında kendi yatırım ve çekimlerimiz gözüküyor. Onun dışında Transfer to Basic kısmında da referans komisyonlarımızı sisteme geri yatırabiliyoruz. Share kısmından referans linkimizi görebiliyoruz. Notification kısmından buradaki bildirimleri takip edebiliyoruz. İşte bakın mesela son bildirimleri falan buradan hepsini takip edebiliyoruz. Notification kısmı dediğim bu şekilde. App kısmından Android uygulamasını indirebilirsiniz. Sistem bu şekilde. Sisteme eğer üye olup kayıt olmak isterseniz, incelemek isterseniz, yatırım yapmak isterseniz açıklama kısmından veya yorumlarda sabitli olan linkten sisteme giriş yapıp üye olup kazanmaya başlayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir.
Bu tür sistemlerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü her videomda da belirttiğim gibi bu sistemlerin hepsi Ponzi sistemleri ve bir gün kapanıyorlar. Bunun bilincinde olun. Buna göre yatırım yapın yapacaksanız. Diyeceklerim bu kadar. Video like atmayı unutmayın. Herkese mutlu bol kazançlar dilerim. Bay bay.